Uzun elbiseleri ya da abiyelerinizi temizlerken şuna dikkat etmeniz gerekiyor. İlk önce bunu ters çevireceğiz. Bunların en çok kirlenen yerleri etekleridir, etek uçlarıdır. Özellikle etek uçlarına ön işlem yapmamız gerekiyor. Bunun için de şöyle ufak bir kabın içerisine bu etek uçlarını herhangi bir deterjanla, yani çok önemli değil, çok amaçlı temizleyici sıvıları da olabilir, onu suyla karıştırabilirsiniz ya da bulaşık deterjanı olabilir, onu suyla karıştırabilirsiniz. Şöyle burayı kıvırıp bunun içerisine sokup burada bekletiyoruz. Yaklaşık olarak 2 saat bekledikten sonra bunu buradan çıkartıp, bakın en kirli yerleri burası. Bunu buradan çıkartıyoruz böyle tezgahımıza. Fırçalıyoruz. Şöyle basit bir fırça. Güzelce fırçaladıktan sonra şuraya da bakıyoruz. Yani özellikle şu koltuk altı kısımları veya göğüse gelen kısımlarda fondöten lekesi olabilir. Buraları da fırçalıyoruz. Ve bunu ters çevirip içini dışına çıkartıp makinamızın 30 derecelik programında yıkıyoruz. 600 devirde de sıktırıp asıyoruz. Daha ne olsun, bu bilgileri kim söyler size? Hepinize kolay gelsin. Takip etmeyi ve beğenmeyi de ihmal etmezseniz çok sevinirim. Hoşça kalın, görüşmek üzere.